Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle Türkçe dersinde olayların oluş sırası konusunda beraberiz. Olayların oluş sırası. Olayları ya da durumları anlatırken oluş sırasına göre anlatmamız gerekir. Olayları oluş sırasına göre anlatmak, olayları daha doğru anlamamızı sağlar sevgili çocuklar. Olayları oluş sırasına göre anlatırken bazı ifadeler kullanırız. Hadi gelin beraber bakalım bu ifadeler nelermiş. Evet, bu ifadeler şu şekilde sıralanır. İlk önce, önce, sonra, daha sonra, sonunda, en sonunda şeklindedir. Evet sevgili çocuklar, bu ifadeler olayların oluş sırasında kullanılan ifadelermiş. Evet, örnek cümlelerimize, paragraflarımızla devam ediyoruz sevgili çocuklar. Önce kumbaramı açtım, paramı saydım. Sonra kırtasiyeye gittim. Daha sonra alacağım kalemi aradım. Sonunda kalemi buldum ve kasaya ilerledim. En sonunda kalemin parasını ödeyip kırtasiyeden ayrıldım. Evet sevgili çocuklar, burada bir olay anlatılıyor ve sıraya göre anlatılmış. Hangi ifadeler kullanılmış? Önce, sonra, daha sonra, sonunda, en sonunda. Evet sevgili çocuklar, bu ifadeler kullanılarak bir paragraf, bir olay oluş sırası oluşturduk. Evet, geldik sevgili çocuklar diğer bir örnek cümlemize. İlk önce masasını topladı, sonra çantasını açtı, daha sonra kitabını ve defterini çıkardı, en sonunda ödevini yaptı. Evet sevgili çocuklar, buradaki olayımızda oluş sırasına göre koyulmuş bu olay ve ifadelerimiz kullanılmış. Yani ilk önce, bakın burada ilk önce masasını topladı diyor, ilk önce. Sonra çantasını açtı, sonra, daha sonra kitabını ve defterini çıkardı. Bakın burada daha sonra ifadesi var ve ödevini yaptı. En sonunda ifadesi de burada yer alıyor. En sonunda ödevini yaptı. Evet sevgili çocuklar, devam ediyoruz. Cumartesi günü erkenden kalktım. Önce elimi yüzümü yıkadım. Sonra kahvaltımı yaptım. Daha sonra ödevlerimi yaptım. Arkadaşlarımla bahçede oyun oynadım. Sonunda akşam yemeğimi yedim. En sonunda kitap okudum, uyudum. Evet sevgili çocuklar, buradaki ifadelerimizi görüyoruz. Önce, sonra, daha sonra, sonunda ve en sonunda. Evet sevgili çocuklar, bu ifadelerimiz olayların oluş sırasında kullandığımız ifadelerdir.
Evet, diğer bir örneğimize bakalım. Aylin önce evin kapısını kapattı. Sonra arabasına doğru gitti. Daha sonra çantasında anahtarlarını aradı. Sonunda anahtarları buldu. En sonunda arabasına bindi ve işine gitti. Evet sevgili çocuklar, burada da olay olurken oluş sırasına göre konulmuş ve ifadelerimiz kullanılmış. Aylin önce evin kapısını kapattı. Evet. Sonra arabasına doğru gitti. Evet, sonra ifadesi burada kullanılmış. Daha sonra çantasında anahtarlarını aradı. Evet, arabasına doğru gittikten sonra, daha sonra çantasında anahtarlarını aradı. Sonunda anahtarları buldu. Evet, anahtarı bulduktan sonra ne olacak? Arabasını binip işine gidecek. En sonunda arabasına bindi ve işine gitti. Evet, ifadelerimiz burada kullanılmış sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, burada da olayların oluş sırasına göre görsellerle ilerleyeceğiz. Evet, önce uyandım. Sonra elimi yüzümü yıkadım. Daha sonra kahvaltımı yaptım. En sonunda okula gitmek için evden çıktım. Evet, olayların oluş sırasını sevgili çocuklar ifadelerimizi kullanarak burada belirttik. Evet sevgili çocuklar, yağmurun oluşması için bakalım olaylar nasıl sıralanıyormuş. Yağmurun oluşması için önce yeryüzündeki sular ısının etkisiyle buharlaşıyor. Evet, önce ifadesini kullandık bakın. Önce ne oluyormuş? Yeryüzündeki sular ısının etkisiyle buharlaşıyormuş. Sonra gökyüzünde bulutları oluşturuyor. Evet, yeryüzündeki sular gökyüzünde bulutları oluşturuyor. En sonunda bulutlardan da yağmur olarak tekrar yeryüzüne iniyor. Evet sevgili çocuklar, yağmurun oluş sırasını, yağmurun oluşmasını olayların oluş sırası ifadelerini kullanarak anlattık. Evet sevgili çocuklar, bir etkinlik yapalım. Aşağıda verilen cümleleri önce, sonra, daha sonra, en sonunda kelimelerini, ifadelerini kullanarak oluş sırasına göre cümle haline getirelim. Evet, bakalım şimdi. Burada elma aldı, pazara gitti, markete uğradı, eve döndü. Şimdi burada sevgili çocuklar ifadelerimizi kullanarak ve olayları oluş sırasına göre koyarak cümlemizi, paragrafımızı oluşturacağız. Önce pazara gitti. Tabii elma alması için önce pazara gitmesi gerekir. Önce pazara gitti, sonra elma aldı, daha sonra markete uğradı, en sonunda eve döndü. Evet, ifadelerimizi kullanarak önce, sonra, daha sonra, en sonunda ifadelerini kullanarak cümlelerimizi yazdık sevgili çocuklar.
Evet sevgili çocuklar, bir notumuz var. Karışık olarak verilen cümlelerle doğru sıralama yapabilmek için bu cümlelerde iletilen duygu, düşünce, iş ve oluşları iyi anlamak gerekir. Evet sevgili çocuklar, o cümleler bize karışık veriliyor. Biz bunları doğru bir sıralama yapmak için bu cümlelerde iletilen duyguyu, düşünceyi, işi, oluşu çok iyi anlamamız lazım ki olayları oluş sırasına göre doğru sıralayalım. Evet, örneğimize devam ediyoruz. Diş macununu sürdüm, dişlerimi fırçaladım, banyoya gittim, diş fırçamı aldım. Demek ki burada diş fırçalamakla ilgili bir olay anlatılıyor. Hemen sıralama yapalım, ifadelerimizi kullanarak yapalım sevgili çocuklar. Önce banyoya gittim, sonra diş fırçamı aldım, daha sonra diş macununu sürdüm, en sonunda dişlerimi fırçaladım. Evet, burada diş fırçalama olayını ifadeler kullanarak anlattık sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, diğer bir örneğimizle devam ediyoruz. İsmini yazdı, etiketi aldı, kitabına yapıştırdı, kitabını çantasına koydu. Şimdi burada ifadeleri kullanarak gelin beraber nasıl yaptık bakalım. Önce etiketi aldı, önce ifadesi, sonra kitabına yapıştırdı, bakın sonra ifadesi, daha sonra ismini yazdı, daha sonra ifadesi, en sonunda kitabını çantasına koydu. Evet sevgili çocuklar, burada da yine en sonunda ifadesini kullanarak cümlemizi bitirdik ve olayları oluş sırasına göre yeniden yazdık sevgili çocuklar, ifadelerimizi kullanarak. Evet sevgili çocuklar, yeni bir örnekle devam ediyoruz. Bilgisayarı açtım. Şiiri defterime yazdım. Defterimi çantamdan çıkardım. Aradığım şiiri buldum. Şimdi buradaki yapılan olacak olayı bir tahmin edelim, bir düşünelim, bir anlayalım sevgili çocuklar. Demek ki bilgisayardan bir şiir bulup o şiiri defterine yazacak. Evet, bakalım. Önce bilgisayarı açtım. Evet, ifademizi kullandık. Sonra aradığım şiiri buldum. Evet, bilgisayarı açtıktan sonra o şiiri bilgisayardan buluyor. Daha sonra defterimi çantamdan çıkardım. En sonunda şiiri defterime yazdım. Evet sevgili çocuklar, burada da olayların oluş sırasına göre ifadelerimiz yazılarak cümlelerimiz tekrar yazıldı. Evet sevgili çocuklar, burada karışık verilmiş cümlelerimiz var. Biz bunları sıralayacağız. Cümlelerimizi okuyalım. Çiçekleri suladı, musluğu kapattı, bahçeye çıktı, hortumu musluğa taktı, musluğu açtı. Hortumu yerine koydu, çiçeklerin susuz kaldığını fark etti. Şimdi sevgili çocuklar, burada cümleler bize karışık olarak verilmiş. Biz de bunları Evet, sıralayacağız. Önce bahçeye çıktı. Çiçeklerin susuz kaldığını fark etti. Sonra hortumu musluğa taktı, musluğu açtı. Daha sonra çiçekleri suladı. Sonunda musluğu kapattı. En sonunda hortumu yerine koydu. Evet sevgili çocuklar, az önceki sayfamızda bakın burada karışık olarak verilmişti. Ama biz burada ne yaptık? Cümlelerimizi olayın sırasına göre sıraladık. Oluş sırasına göre sıraladık. Evet sevgili çocuklar, aşağıdaki olayları oluş sırasına göre yazalım. Ağaca salıncağı kurduk. Salıncağın ipini balkondan aldık. Birlikte bahçeye çıktık. Salıncakta sırayla sallandık. Ayşe bize geldi. Şimdi sevgili çocuklar, burada olayları sıralarken ilk önce hangisinin olması gerekiyor? Evet, görüyorsunuz birinci olarak Ayşe bize geldi. Evet, ikinci olarak bakın burada belirttim birinci ve ikinci diye kırmızıyla. Salıncağın ipini balkondan aldık. Evet, arkadaşı geliyor, Ayşe geliyor. Sonra salıncağın ipini balkondan alıp birlikte bahçeye çıktık. Bakın burada belirtiyoruz üçüncü cümlemiz. Birlikte bahçeye çıktık. Dördüncü cümlemiz ağaca salıncağı kurduk. Tabii önce bahçeye çıkacak, sonra ağaca salıncağı kuracağız. Beşinci cümlemiz ise salıncakta sırayla sallandık. Evet sevgili çocuklar, olayları oluş sırasına göre sıraladığımızda bir Ayşe bize geldi. Salıncağın ipini balkondan aldık. Birlikte bahçeye çıktık. Ağaca salıncağı kurduk. Salıncakta sırayla sallandık şeklinde olacak sevgili çocuklar. Ve sevgili çocuklar, yine bir karışık verilmiş cümlelerimiz var. Bunları sıralayalım. Kitabımı okumaya başladım. Odamın lambasını söndürüp uykuya daldım. Aileme iyi geceler deyip odama gittim. Uykum gelince kitabımı kapattım. Kitaplıktan kitabımı aldım. Şimdi sevgili çocuklar, gelin beraber sıralayalım bunları. Birinci cümlemiz, aileme iyi geceler deyip odama gittim. Evet, buradaki cümlelerde ilk cümlemiz bu. Aileme iyi geceler deyip odama gittim. İkinci cümlemiz, kitaplıktan kitabımı aldım. Şimdi önce odasına gidiyor, iyi geceler deyip odasına gidiyor. Sonra kitaplıktan kitabımı aldım. Kitabımı okumaya başladım. Üçüncü cümlemiz, uykum gelince kitabımı kapattım. Odamın lambasını söndürüp uykuya daldım. Şimdi sevgili çocuklar, burada karışık verilmiş cümleler olayların oluş sırasına göre sıralanmış. Şimdi tekrar edelim, tekrardan bakalım. Birinci cümlemizde aileme iyi geceler deyip odama gittim. Şimdi yatarken bizler de ailemize iyi geceler diyoruz ve odamıza gidiyoruz. Muhakkak kitap okuyoruz sevgili çocuklar. Kitap okumak çok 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 önemli. Kitaplıktan kitabımı aldım. Evet, kitabını alıyor ve kitabını okumaya başlıyor. Ve daha sonra uykusu gelince kitabını kapatıyor. Odasının lambasını söndürüp uykuya dalıyor. Evet, bu yüzden sevgili çocuklar sıralama bu şekilde olmalıdır.
Evet sevgili çocuklar, aşağıdaki olayları oluş sırasına göre numaralandıracağız şimdi. Bakalım beraber. Misafirlere çay ve pasta ikram ettik. Kapının zili çaldı. Koyu bir muhabbet başladı. Aliler bize geldi. Güle güle deyip vedalaştık. Şimdi bunlarda biz anlıyoruz ki burada bir misafir geliyor. Onlarla muhabbet ediyorlar. Çay pasta yiyorlar, çay içiyorlar, pasta yiyorlar ve en sonunda gidiyorlar. Bunları bir sıralayalım. Evet, birinci olarak kapının zili çaldı. Önce kapının zili çalıp daha sonra Aliler bize gelir. Yani kapının zili çaldı, Aliler bize geldi. Birinci kapının zili çaldı, ikinci Aliler bize geldi. Üçüncü, misafirlere çay ve pasta ikram ettik. Dördüncü, koyu bir muhabbet başladı. Beşinci, güle güle deyip vedalaştık. Evet sevgili çocuklar, sıralayalım. Kapının zili çaldı. Aliler bize geldi. Misafirlere çay ve pasta ikram ettik. Koyu bir muhabbet başladı ve daha sonrasında da muhabbetten sonra güle güle deyip vedalaştık. Evet sevgili çocuklar, yine olaylarımız var. Bu olayları sırasına göre numaralandıracağız sevgili çocuklar. Dağın zirvesine 6 saatte tırmandık. Arabayla yola çıktık. Arabadan malzemeleri çıkardık. Tırmanacağımız dağın yamacına geldik. Dağın zirvesinde hatıra fotoğrafı çektirdik. Dağın zirvesine tırmanırken bir keçi gördük. Evet sevgili çocuklar, hemen numaraları verelim. Arabayla yola çıktık. Birinci cümlemiz. Tırmanacağımız dağın yamacına geldik. İkinci cümlemiz. Arabadan malzemeleri çıkardık. Üçüncü cümlemiz. Dağın zirvesine tırmanırken bir keçi gördük. Dördüncü cümlemiz. Dağın zirvesine 6 saatte tırmandık. Beşinci cümlemiz. Ve en sonunda dağın zirvesine tırmanıyorlar. Dağın zirvesinde hatıra fotoğrafı çektirdik. Altıncı cümlemiz sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, aşağıdaki olayları oluş sırasına göre numaralandıracağız yine. Şemsi Efendi İlkokulu'na gitti. Harp Akademisi'ni bitirip kurmay yüzbaşı olarak orduya katıldı. Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğdu. İlk olarak mahalle mektebine gitti. Selanik Askeri Ortaokulu'na gitti. Manastır Askeri Lisesi'ne gitti. Şimdi sevgili çocuklar, bunlara beraber bakalım. Evet, birinci olarak ne olacak? Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğdu. Evet, Atatürk'ün öğrenim hayatı çocuklar, gittiği okullar. İkinci olarak ilk olarak mahalle mektebine gitti. Daha sonra Şemsi Efendi İlkokulu'na gitti.
Daha sonra Selanik Askeri Ortaokulu'na gitti. Evet, beşinci cümlemiz Manastır Askeri Lisesi'ne gitti. Altıncı cümle ise Harp Akademisi'ni bitirip Kurmay Yüzbaşı olarak orduya katıldı. Evet sevgili çocuklar, sıralama bu şekilde. Yine beraber okuyalım. Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğdu. İlk olarak mahalle mektebine gitti. Şemsi Efendi İlkokulu'na gitti. Evet, mahalle mektebinden sonra Şemsi Efendi İlkokulu'na gidiyor. Daha sonra Selanik Askeri Ortaokulu'na gitti. Selanik Askeri Ortaokulu'ndan sonra Manastır Askeri Lisesi'ne gitti. En sonunda Harp Akademisi'ni bitirip Kurmay Yüzbaşı olarak orduya katıldı. Evet sevgili çocuklar, devam ediyoruz. Aşağıdaki olayları oluş sırasına göre numaralandıracağız yine. Yarım saat hikaye okudum. Akşam yemeğimi yedim. Ablamla birlikte oyun oynadık. Dişlerimi fırçalayıp erken yattım. Evet bakalım, akşam yemeğini yedim. Ablamla birlikte oyun oynadık. İkinci cümlemiz. Yarım saat hikaye okudum. Ve dördüncü cümlemiz, dişlerimi fırçalayıp erken yattım. Evet sevgili çocuklar, bu şekilde sıralayacağız. Akşam yemeğimi yedim. Ablamla birlikte oyun oynadık. Yarım saat hikaye okudum. En son ise dişlerimi fırçalayıp erken yattım. Evet sevgili çocuklar, burada da karışık verilmiş olayları oluş sırasına göre sıralandırdık. Evet sevgili çocuklar, şimdi bir Nasreddin Hoca fıkrasıyla devam ediyoruz. Burada karışık verilmiş cümleleri sırasına göre numaralandıracağız. Önce karışık olarak okumak istiyorum. Bakın karışık olduğu zaman ne kadar anlamsız oluyor. Bakalım. Kazanı geri verirken içine minik bir kazan koyar. Komşusu hiç kazan ölür mü diye sorar. Hoca komşusundan bir gün kazanı ödünç ister. Hoca yine komşusundan kazanı ister. Komşusu hocaya kazanı sorar. Komşusu minik kazanı görünce hocaya sorar. Hoca, kazanın doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne neden inanmıyorsun der. Komşusu kazanı sevinerek hocaya verir. Aradan aylar geçer. Hoca kazanı geri getirmez. Kazanın doğurduğunu söyler. Hoca kazanın öldüğünü söyler. Evet sevgili çocuklar, görüyorsunuz burada olay karışık bir şekilde verilmiş. Biz bunları sıralayacağız. Evet, birinci olarak hoca komşusundan bir gün kazanı ödünç ister. İkinci, kazanı geri verirken içine minik bir kazan koyar. Üçüncü, komşusu minik kazanı görünce hocaya sorar. Dördüncü, hoca kazanın doğurduğunu söyler. Beşinci, hoca yine komşusundan kazanı ister. Altıncı, komşusu kazanı sevinerek hocaya verir. Yedinci, aradan aylar geçer. Hoca kazanı geri getirmez.
Sekizinci, komşusu hocaya kazanı sorar. Dokuzuncu, hoca kazanın öldüğünü söyler. 10. Komşusu hiç kazan ölür mü diye sorar. 11. ise hoca kazanın doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne neden inanmıyorsun der. Evet sevgili çocuklar, bir Nasrettin Hoca fıkrasını burada önce karışık olarak verdik. Sonra sıraya dizdik, oluş sırasına göre dizdik. Şimdi gelin fıkrayı beraber okuyalım. Doğuran kazan. Hoca komşusundan bir gün kazanı ödünç ister. İade ederken de hem teşekkür eder hem de içine minik bir kazan koyar. Komşusu merakla bu minik kazanı sorunca da komşu bizdeyken kazanın doğurdu der. Komşusu bu işe pek sevinir. Aradan epey zaman geçer. Hoca komşusundan kazanı tekrar ödünç ister. Komşusu da sevinerek verir. Ama bu kez aradan günler, haftalar, hatta aylar geçer. Kazandan ve hocadan ses çıkmaz. Nihayet bir gün komşusu konuyu açmaya karar verir. Hoca, bizim kazan ne oldu diye sorar. Hoca da üzgün bir ifadeyle, komşu çok zaman geçti aradan. Senin kazan öldü. Sana nasıl söyleyeceğimi düşünüp duruyordum deyince sinirlenen komşusu, hocam ne diyorsunuz? Hiç kazan ölür mü? Kazan canlı mı ki ölsün der. Hoca, doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne neden inanmıyorsun diye cevap verir. Evet sevgili çocuklar, bir Nasrettin Hoca fıkrasını oluş sırasına göre sıraya koyduk. Evet sevgili çocuklar, bugün sizlerle olayların oluş sırası konusuyla ilgili çalışma yaptık. Diğer derste görüşmek üzere, hoşça kalın.